Arkadaşlar, bugün size Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Pro Ponçik var. Yeni karakterlerimiz geldi. Nani'yi aldım. <clears throat> YouTube'a ben daha yeni başladım. İlk videom. Gelişeceğiz. Bir sürü karakterler var. Size şöyle göstereyim.
Başlat.
Evet, bir sürü karakterimiz var.
Pro Ponçik de benim arkadaşlar.
Evet. Güzel karakterlerimiz var.
Çift hesaplaşma oynayacağız. Bu arada taktikler verelim. Çift hesaplaşmada yakın
Taşımada Edgar'la Frank ikilisini kullanabilirsiniz. Birazdan göreceksiniz zaten.
Çünkü rahat olur sizin için kullanması. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şu sesi bir ayarlardan kapatalım da. Şöyle kapatabiliyorsak.
Sizi de rahatsız etmeyelim.
Yok boş tamam. Aynen, şimdi hazır verelim. Burak Ponçik'le beraber.
Tamam, evet, başla.
Bu arada Edgar'la Frank ikilisi çok iyidir arkadaşlar.
Size de tavsiye ederiz. Bu arada binada oynuyoruz. Yankı yapabilir.
Gecenin bu sonunda hava -2 derece, biz hala oynuyoruz. Ay, bizim kralımızın
Kutu sende. Evet arkadaşlar, bize oynamak isteyenler gelebilir.
yayın açacağız bu gece yayın açacağız.
Arkadaşlık isteği yorumlara yazsınlar abi. Ben adını yazsınlar. Ben istek gelirse kabul ederim. Birer maç atarız.
Evet arkadaşlar, gece yayın geliyor. Koca büyük yayın. Yayın açıyoruz geceleri. Daha bugün başlıyoruz yayın açmaya.
Hesabımıza daha ilk, yani ilk gün.
İlk gün. Ama Brawl Stars'ın kitlesi güzel. Şimdi ben doğayım. Arkadaşlar bu arada
Nita'yı indireyim ben. Sakin ol. Rahat ol, rahat ol. Ben de o, ben de, ben de.
aldım ki ben.
Boşuna ulti kullanma. Bekle. Bu ne? Bu ne lan?
Bilmiyorum ki, bak bende de böyle bir şey çıkıyor. Aha geldi. O bende, o bende. Sal onu bana.
Arkada arkasına atladım, tamam, sıkıntı yok. Aa, arkadaş gel. Aa, ulti bıraktı.
Sal onu, tamam bekle. Sal bana Anita'yı, Anita'yı sal.
Bekle.
Evet gittik.
Evet arkadaşlar, birileri geldiği için oyunu siz rahatsız olmayın diye kapatmak zorunda kaldık.
Evet.
Kutu açacağım. Süper Ender karakter vermeyecek.
Ha ben de açıyorum.
Karakter vermeyecek.
Evet.
100 altın.
Bana verecek mi sence?
Hayır, vermedi ona da.
Böyle 2600 kupa oldum ben daha yeni.
Şöyle ücretsiz gereksizleri alalım. Arkadaşlar bu arada oyunda karakterlerim var, yani kıyafetim falan var bir sürü. Ya şöyle göstereyim, sütüyü alacağım. Mesela şeyim var. Şunu, bunu.
Videonun da çok uzun olmasını istemiyoruz. O yüzden kaç dakika olmuş mesela video? 3 dakika, bir 6 dakika falan bizim için ideal çünkü onun editi ve render'ı var.
Bak bunun mesela bu kostüm var. Bir sürü benim hesabım eski diyorum, karakterlerim var. Kıyafete bak mesela benim Emzi çok iyi oynuyorum ama savaş topunda bak bunun var.
Arkadaşlar her gün böyle saat.
Bu karakter de çok güzel. Bu Max, bunların var. Bu zaten bunu siz de biliyorsunuzdur, bağlanınca geliyor. Bu da var. Kostümlerim var benim bir sürü. Ben bayağı eski bir hesabım yani bu. Gelin beraber oynayalım. Siz de beklerim. Bir sürü kostümüm var. Bir tek şey almadım buna çünkü bu çok pahalıydı yani elmas biriktirmeye üşendim.
Evet.
Zaten gördüğünüz gibi elmasımı biriktiriyorum yani. İzleyenler bakmıştır belki. 126 tane elmasım var. Bir de bu sezon Brawl Pass'i çok beğenmedim. O yüzden almayacağım zaten. Biliyorsunuz. Elmas. Ben eski yani bıraktım, yeni başladım. Hazır.
Evet arkadaşlar bu arada yayın açacağız bu gece, bir de videolar çok uzun olmaması için render falan lazım, o yüzden videolar biraz geç gelecek. Akşam kaçta yayın olacak bilmiyorum ama Twitch'te görürsünüz.
Yayın açmaya da biliriz. Zor olabiliyor.
Evet. Ama belki büyük ihtimal açma şansımız var.
Gel.
Video devam ediyor bak videoda. Dur dur şu videoyu. Tamam ben gidiyorum.
Kardeşim arkadaşlar. Rujunu yaptık. Zehir öldürdüm. Kaç kaç.
Dynamite gel.
Bilal ya.
Frank biraz uzun tepkimesi verdiği için.
Bir dakika arkadaşlar.
Devam ettirmedik. O yüzden.
Hazır ver. Arkadaş beklettiğimiz için özür dileriz. Yani buraya hep birileri girip çıkıyor. O yüzden biraz işimiz zor oluyor. Bundan sonra evde oynuyoruz. İkimizin de annesi rahatsız. Çok çok özür dileriz. Yani birazcık yankı yapıyor sesimiz ama ilk videomuz böyle olsun. Videoların çok uzun olmasını istemiyoruz. Sizi de çok sıkıyor. Yani eğlenceli video olsa istesek uzatırız yani. Tam
Ama render'ı falan çok uzun sürdüğü için arkadaşlar. Uzun sürüyor bayağı bir, ondan zor oluyor.
oyun oynarken konuşmak da bayağı bir zor oluyor.
Evet. Bak. Kilimi çaldı ya. İlk yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bizden bugünlük bu kadar olsun. Bu arada Edgar'la oynamamın sebebi bu kasıyorum yani 20 falan yapacağım. Normalde gördüğünüz gibi en az kupa kullanıyorum yani 18, 17, 16, 16, 16, 15, 15, bir sürü şeyim var mesela. Nereye kadar kasacağım? Mesela buraya bunları 20 yaptıktan sonra Edgar'ı bunları kasacağım. Yani Jack'le niye oynamayı diyorlar. Yani Jack'i ben çok sevmiyorum arkadaşlar normalde.
İyi vurmuyor.
Yani iyi vuruyor ama çok sevmiyorum. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Videoyu çok uzatmayalım. Bay bay.